Herkese merhaba. Bugünkü mesajım kıymetli hocalarımıza. Sınav sisteminin çok yoğun bir şekilde yaşandığı ülkemizde çocukların sınavda soru çözme kapasitesini, dikkatlerini kullanmalarını, odaklanmalarını, sınav süresini yetiştirip basit dikkat hatalarıyla soru kaybetmemelerini sağlayacak dikkati güçlendirme setlerini vurgulamak istiyorum. Bugün yüzlerce okulun ders müfredatı olarak kullandığı bu sistemlerde çalışan çocuklarda yoğunlaşma becerisi, odaklanma, dikkat konsantrasyonunu sürdürebilme, ayrıntılara dikkatini verebilme, zihinden işlemleri yapabilme, bilişsel işlevlerde ciddi gelişme becerisi kazanılmaktadır. Birçok okulun bunu bir müfredat olarak kullandığı, ders saatlerinde özellikle çocuklara kitapları dağıtarak soruları çözdürüp o sorularla birlikte bu işlevleri kazanmalarına yardımcı olduğunu biliyoruz. Sevgili hocalarımız, çocuklar çok ders çalışabilir, çok soru da çözebilir. Ama bu bilgiyi işlemleyip zihne almadıktan sonra, sınavda kullanmadıktan sonra bunun çok fazla bir kıymeti yok. Dolayısıyla esas konu çocukların işlem becerisini, sınavlardaki başarı süreçlerini, zihinlerindeki o bilgileri kullanmalarına yardımcı olmak. Şunu unutmayınız ki dikkat, zeka ile başarı arasında bir köprüdür. Çocuk ne kadar zeki olursa olsun dikkatini vermedikten sonra o başarıya ulaşamaz. Bu sebeple 2006 yılından itibaren oluşturduğum Adide Yayıncılık'tan çıkan özgün, bilimsel, akademik, eşi ve benzeri olmayan bu kitapları öneriyorum. Özellikle sınav sisteminde ilkokuldan itibaren çocukların bu sistemle tanışmaları, hatta 2 yaşından başlayan bu sistemi okul öncesinde kullanmalarını öneriyorum. Çünkü bu bir beceridir, bu bir yetenektir. Bu beceriyi kazanan çocuklar hayat boyu bunu kullanmakta ve zeka alanlarında ciddi derecede başarı elde etmektedir. Sınıf içi uygulamalarda birçok okul dikkati güçlendirme saati dersi koyarak bu saate çocuklara sınav kitapları gibi dikkati güçlendirme kitaplarını dağıtıp belirlenen süre içerisinde soru çözmelerini sağlamakta ve bu çözülen sorularla beraber çocukların beyinlerindeki 27 farklı alanda zeka ve dikkat alanlarında gelişme olmaktadır. Her ne kadar çocuklar bu odaklanma süresinde bazı çalışmaları yapıp belli bir amaca ulaşsa da bu egzersizler tekrarlandıkça daha ciddi başarıları görüyoruz. O yüzden birçok anne babanın ve birçok okulun bunu her yıl bir müfredat olarak uyguladığını ve çocukların bu yeteneğini hayat boyu kazanmaları için yardımcı olduklarını biliyoruz.
Amacımız dikkatini kullanabilen, odaklanabilen ve bilgisini başarıya dönüştürebilen nesiller yetiştirmek. Bu alanda Adida Yayıncılık'ta çok fazla sayıda kaynak ürettim. Ülkemiz çocukları faydalanıyor. Şu an yabancı dillerde birçok bilim insanı bu kitapları keşfetmekte ve yabancı dillere çevirmekteyiz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bütün çocuklarımıza, ailelere başarılar diliyorum.